Sevgili gençler, ben Aylin Sekizkök, Türkiye Cumhuriyeti Sofya Büyükelçisiyim. Üniversite yıllarını hala büyük bir keyifle hatırlayan bir arkadaşınız olarak sizleri doğrudan ilgilendiren bir duyuruyu bizzat ben yapmak istedim. Dünyanın en kapsamlı burs programı olan Türkiye Bursları'nın kayıtları başladı. Türkiye size eşsiz bir eğitim imkanı sunuyor. Sizlere Türkiye'nin en prestijli üniversitelerinin kapılarını açıyoruz. Sadece maddi olarak değil, çeşitli sosyal programlar vasıtasıyla sosyal anlamda da sizleri burs boyunca destekliyoruz. Türkiye'de yaşamınızı kolaylaştıracak her türlü imkan ki buna Türkçe dil kursları, yurt, sağlık sigortası, bankada hesap açılması ve oturma izni dahil Türkiye bursları kapsamında. Dolayısıyla çok geniş bir destek ağına sahip olarak rekabetçi ve yüksek kaliteli bir akademik ortama adımlarınızı atmış olacaksınız. Bulgaristan bakımından ise özel bir hususu dikkatinize getirmek istiyorum. Türkiye sizin yanı başınızda. Biz sizlere her bakımdan çok yakınız. Yani eğitim için çok uzaklara gitmeden kendinizi evinizde hissedeceğiniz bir ortamda üniversiteye gitmenizi amaçlıyoruz. Aynı zamanda farklı coğrafyaların buluşma noktası, farklı kültürlerin kaynaşma noktası olan Türkiye'yi dünyanın en büyük 20 ekonomisinden biri yapan o müthiş dinamizmi ve canlılığı da hissedebileceksiniz ve hatta bunun bir parçası olacaksınız. Bulgaristan'dan evvelce Türkiye'ye giderek Türkiye burslarından yararlanmış olan mezun arkadaşlarımızın döndüklerinde gerek kamuda gerekse özel sektörde yükseldiklerini görmek de bizleri ayrıca çok memnun ediyor, gurur veriyor. Türkiye burslarını Türkiye'de yürüten kurumumuz olan Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın başkanı Sayın Abdullah Eren de Ankara'dan sizlere seslenmek istiyor. Başkanım günaydın. Zamanında öğrencilik dünyanın en iyi mesleği demiştiniz. Gerçekten de öyle değil mi?
Günaydın Sayın Büyükelçim. Kesinlikle öğrencilik dünyanın en iyi mesleği. Evet değerli arkadaşlar, dünyanın en iyi mesleği, en güzel uğraşı olan öğrencilik için sizleri de Türkiye Bursları programına davet ediyoruz. Türkiye'de lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde 200'den fazla üniversitemizde eğitim alma imkanını Türkiye Bursları'yla ayağınıza getiriyoruz. Türkiye Burslarını dünyadaki diğer burslardan ayıran tam bir burs programı olması. Sadece üniversite harcınızı değil, aynı zamanda sağlık sigortanızı, yurt ücretinizi ve aylık da cebinize harçlığınızı veriyoruz.
Bu kapsamda Türkiye'deki en iyi üniversitelerde eğitim alma imkanı yakalıyorsunuz. Ayrıca Türkiye Bursları programında eğer kabul alırsanız üniversiteye ikinci bir defa başvurmak durumunda kalmıyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye burslarıyla burslandırıldığınız zaman üniversiteye de yerleşmiş oluyorsunuz. 10 Ocak'ta burslarımıza başvurular başladı. www.turkiyebursları.gov.tr sitesinden 20 Şubat'a kadar başvuru yapabilirsiniz. Bulgaristan'la Türkiye'nin ne kadar yakın olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bulgaristan'a yakın şehirlerde de yine üniversite eğitimi alma imkanınız da var. Bulgaristan'la Türkiye'nin tarihi ve kültürel geçmişi ve birbirine çok yakın iki ülke olması sizlerin buraya çok kolay adapte olmanıza da imkan verecek. Türkiye'deki en iyi üniversitelerde sizleri bekliyoruz. Eminim ki sizler de bu burs programına başvurup Türkiye'deki üniversitelerden mezun olduktan sonra çok iyi işlerde çalışacaksınız. Yurtdışı Türkler Başkanlığı'nı ve Türkiye Bursları programını tüm sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bizler de sizler gibi sosyal medyayı çok aktif kullanıyoruz. İnşallah önümüzdeki sene sizleri Türkiye'de görmek istiyoruz. Kendinize iyi bakın.